Akif başlayalım hadi.
Tamam. Enes şu an neredeyiz tam olarak bir söyleyebilir misin?
<clears throat>
Noktasal olarak Gökova.
Gökova İdyma Kalesi'ndeyiz.
İdyma. İdyma Antik Kenti ve Kalesi, doğru.
İdyma Antik Kenti ve Kalesi'ndeyiz, doğru mu?
Hı hı.
Ben bu arada kamera arkasında bugün Murat var. Murat'ı kameraman yaptık değil mi Akif abi?
<laughs>
Evet. <laughs> Bir işe yarasın bari.
<laughs> Estağfurullah. Bugün öyle yapalım dedik. Buraya da niye uğradık? Uğrayacağımız duraklardan bir tanesine giderken yolumuzun üzerindeydi.
Aynen öyle.
Tanıtalım istedik.
Burayı merak eden antik kentler nedir, ne değildir, bu bölgelerde neler vardır diye araştıran dostlarımıza ön bir bilgi verelim dedik. Daha şu an restorasyon halinde herhalde. İstersen Murat bir göster.
Hı hı.
Hani buraya gelip şimdiden gelip aa burada bu kale vermiş deyip gelmesinler. Bizim gibi hüsrana uğrarlar.
Şu an restorasyon aşamasında, evet.
Biz de siz hüsrana uğramayın diye size bilgi verelim dedik.
Tamam. Şöyle bir göstereyim mi etrafı?
Bu arada aşağıda Azmak Nehri var.
Göster.
Hı hı.
Görünüyor değil mi?
Tekne turlarının gelmediği bir yer burası.
Burası görünmez de şurası görünebilir.
Şu alt taraftan geçiyor.
Tekne şu an ben gösteriyorum abi. Orfoz Restoran var. Tam oraya kadar geliyor.
Tekne görünmedi ama.
Şurası.
Ha, şurada bir tane gidiyor tekne.
Orası.
Akvaryumun olduğu yer orası.
Aynen oradan geri dönüyor.
Karşı taraf Akyaka zaten. Şurası da Sakar geçidine giden yol üzeri.
Tam onun altındayız değil mi?
Tam onun altındayız. Orası çok pis bir yer ya. Çok tehlikeli bir yer.
Riskli bir yer, evet.
Çok riskli bir yer.
Şurayı şöyle bir tur çevireyim mi? Böyle görsünler. Burası 3000 yıllık tarih. Buranın her yeri Kaunos Krallığı'nın yaşadığı yerler arkadaşlar.
Otobüs ne kadar yavaş gidiyor farkında mısın?
Dolayısıyla bu tür yerlere rastlamanız çok mümkün.
Evet.
O antik kentlerden bir tanesi de bu Akyaka'da olan İdyma Antik Kenti. Burası bir kale. Burada yaşam olmuş.
Yaptı. Evet.
Şu anda restorasyon halinde.
Ekip aşağıda yemek yiyor şu an.
Ekip aşağıda yemek yiyordu. Tam öğle pardesinde geldik. Evet, şurayı da bir göstermiş olayım. Bakar mısınız Akyaka evlerine? Enes, şunları da anlatır mısın?
Abi burası bence şey.
Akyaka evleri bak çok tatlı ya. Hiç böyle
Ya tandır ya çeşme.
Aynen.
buranın dokusu bozulmuyor.
Çeşme gibi bir şey.
Yok yok, şurası şurası. Akyaka evlerine baksana.
Burası eskiden
Burada beton, çimento kullanılmıyor.
Heh.
Horasan harcı sanırım. Yanlış bilmiyorsam.
ben anlamam o kadar abi de.
Bu
Şey gibi geldi bana. Çamur gibi geldi.
Horasan harcı işte olması lazım.
Yani ne demek abi, ne diyorsun?
Yani orijinaline yakın olarak şey değil.
Ha, bozuluyor.
Dekoru.
He.
Şimdi burada dediği gibi beton rengi olmuş olsa farklı bir görüntü ortaya çıkıyor.
Çimento kullanmamışlar yani. Beton değil bu yani.
Baksana taş rengini alıyor.
Evet. Doğru. Burası restore edilecek. Demek ki turizme açılacak. Öyle anlıyoruz abi.
Mesela taş.
Tam Akyaka'nın üstü. Girmek yasak yazıyor ama bize dediler ki ya siz girin.
İzin aldık biz.
He.
Evet, ekipten izin aldık bugün yani.
Ekipten izin aldık. Girin dedi, sıkıntı yok dedi.
Şef bize izin verdi. Girebilirsiniz diye.
Enes'i tanıyorlarmış zaten.
<laughs> Abi şey, ben sanki burada şey gördüm.
Ne?
Tuz taşı gibi bir şey. Akif abi sen daha iyi bilirsin ama gelsene.
Yok, ben çok anlamam ya.
Ha bak burada. Tuz taşı mı bu yoksa bir mermer şeyi mi?
Mermer var.
Değil mi?
Çok çok rüzgar çıktı burada. Şimdi buradan çıkalım biz arkadaşlar.
O ne abi?
Bu bitkinin ismini bilmiyorum.
Aa.
Böyle değişik bir bitki.
Soğan mı o ya? <laughs> Ekmişler gitmişler.
Ama
Soğan hala var burada 3000 yıldır.
kökü bu. Bak şu ürün, bak dikkat et.
<laughs>
Şöyle detaya bakalım. Bak görüyor musun?
Ha evet ya. Bu soğangillerden dediğin gibi.
Soğan.
Abi Romalıların
Kökü soğan.
Allah Allah.
soğanı oymuş. Bizim zamanımıza kadar bitki haline geldi.
<laughs> Bak o kadar dayanıklıymış. Şimdi bizimkiler hep böyle şey.
Peki bunu biliyor musunuz?
Bu da öyle bak.
Ne?
Kuşkonmaza benziyor.
Suni sahte. He.
Bunu biliyor musunuz bunu?
Çıtır çıtır yanan.
<laughs> Benim geçen sene en çok sevdiğim şeydi biliyor musun?
Bu arada şeyin de haberini verelim.
Çam kabuğu toplamak.
Ne, yiyor muydun lan yoksa?
Abi olur mu ya? Soba yakıyordum ya ben köyde.
Ha.
Yemin ediyorum şunun var ya, verdiği hazzı alamazsın yani bak. Çıtır çıtır üstüne bir de mantar koyuyoruz bunu sobada.
Vallahi ama.
Abi
Ya bir yerde kim demişti ya? Aa, Akif abi senin şey anlattı. Arif abi anlattı. Hani fındık kabuğunun üstünde çay falan diye.
Evet, evet.
<laughs> Böyle değişik şeyler buluyor insanlar ya.
kanka fındık kabuğu şu an çok değerli ve çok pahalı biliyorsun değil mi?
Hmm.
Kebapçılar genelde onu kullanır.
Bu bölgede kuşkonmazla ilgili güzel bir hareket var. Onu da çekeceğimizi de söyleyelim mi arkadaşlara?
Söyledin şu an.
Söyledik. Turşusu vesairesi, üretimi, vatandaşların köylü insanlarla harmanlayıp çalıştırılması falan.
Hepsinin sürprizi olacak ya. Sürpriz.
Ya çok rüzgar var, aşağı inelim.
İmece usulü.
Bu ilginç bir şey de buralara kadar bu taşları nasıl taşıyıp makine olmadan buralarda yaşam kurmuşlar değil mi ya?
Ya Murat
Hı?
Kale dedik, kalenin duvarlarını gösterelim.
onu zaten düşünemiyorsun, bırak.
Baksana.
Adamlar o dönemdeki
Evet.
Yıkılmış duvarları bak.
imkanlarla taşları oymuşlar.
Burası içi aslında.
Burası içi. Kalenin duvarları da
İç duvarları aşağıda bak. Aşağı inelim biraz.
gösteriyorum şu anda, çok net görüyorlar.
Zaten bu alan komple. Yani gördüğümüz alan komple zaten çevrilmiş.
Çok enteresan ya. Ben böyle tarihe çok meraklıyım ya.
Rumeli Hisarı gibi.
Ama nasıl yaptılar? Nasıl böyle bir sanatsal çalışma şey.
Ya diyorum ya sana, hiçbir imkan yokken sen şu karşıdaki dağlara çıkıp oradaki görünüyor mu bilmiyorum bak kahverengi olan yerler.
Hı. Neresi?
Ki iki taşın arası şu solda var.
Ha, şuralar. Şuralar. Ha gördüm.
Kahverengi olan yerlere sen çıkıp orayı nasıl oydun ya?
Evet, çok enteresan. Yani bunlar cevapsız sorular.
Yani hangi beyin, hangi akıl, hangi teknoloji?
Rüzgar gitti şu anda bu arada.
Ha, bu arada bunlar birbirine girmişti ha. Ayırmakta zor. Aman aman bak yapışıyor lan. Gel gel gel. Vallahi bak bak şöyle. Bak. Baksana şu an birbirine girmişler. Şöyle ayırmakta zorluk çekiyorsun. Bak yapışıyor ya bak.
Evet.
Bak.
Yapış yapış zaten.
Bak altta da restorasyon yaparken ilk önce bak farkında süpürüyorlar hacı. Alttan hani herhangi bir şey çıkıp olmasın diye herhalde. Sorun daha sonra sorun teşkil etmesin diye.
Hepinizi alıştıracağız sizi, merak etmeyin.
Ya bir agilli ol.
O da bana sarılıyor.
Tutmaz yani.
Allah Allah.
Niye burada özellikle eşek arıları?
Çevrili alan ne ki?
Ya alacak da nallar diker o adam ya.
Abi taş var ya, taşın içine.
Çevrili alandaki
Ha.
şu taşlar mı?
Yani geçen kaç 15 tane öldük.
Büyük eşek arıları.
Yuva atmış.
Yani çevrilen yeri var.
Siz nasıl çalışıyorsunuz?
Öldürdük ki.
İstiyorsanız bakın var mı orada?
İleride var yuva.
Yok abi, ne işim var ya?
He.
<laughs>
Ha.
Anlattırıyorsanız kendinizi.
Ben yaşamak istiyorum ya.
Bak.
Aha var, içine gir hemen deliğini kurcala.
<laughs> Yaşa tut.
<laughs>
Tak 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 tak.
Oo.
O ters aslında.
100 kere.
Ha.
Hayatta kalmak istiyorum dedi de.
Ha o zaman tamam katiyen oradan bile geçme.
Sen de onu yaşamak istiyorum dedin, anladın
Ha.
Nalur dikersin yani.
mı?
Ha öldürmez de.
Ha sen şunu mu düşün? O anı yaşamak istiyorum diyor.
<laughs>
Ha eşek arı sokmasını, boğmasını
Ha.
Abi bırak,
yaşamak istiyorum diye anladım ben.
adı üstünde eşek arısı abi. Baksana adamlar paçaları kapatmışlar ya.
Ama sokarsa ölmezsin.
Oo.
Ölmezsen
Yalnız
Oo
hiç ölmezsin.
bir dakika,
öldürebilir de.
Değil mi?
sendeki
Güçlendirir değil mi?
detay çok güzel hocam. Diz kapakları açık, paçaları kapatmışsın.
Abi ya sıkıyor, sıkıyor.
Ama iş ayakkabısı var bak, görüyor musun?
Hava alsın.
Bak bu mesela iyi böyle eğilip kalkayım, eğilip kalkayım, rahat rahat yaşayayım diye.
Heh, bak. Germe, gelmesin değil mi?
Rahat kürek atayım diye.
<laughs>
Şey kardeşim,
Bu detayı
Rahat kazma yapayım diye.
buralar böyle komple düzenlenecek mi? Bu geniş bir alan çünkü. Ne olacak buraya?
Bu işte bu kalem suru açılacak. Ondan sonra bu duvarlar yapılacak.
Kalenin suru açılacak. Böyle oturma yerleri falan gibi bir şey mi olacak?
Aslında bu mesela bunlar belki şey oturma alanı.
He.
siz görev ne?
Biz işçiyiz. Şu an hoca.
Kim hoca?
Şu an şunu. Efendim gelin buraya bir dakika.
Şunun burada ne işi var örneğin merak ettim ya.
Şimdi.
Şu denizde olması gereken
Bunu her yerde bulabilirsiniz ya. Asıl deniz kabuğunun ne işi var burada onu sorun.
Var evet çıkıyor.
hangisi?
Deniz kabukları çok çıkıyor burada.
Deniz kabuğu. Midye
He bak.
Demek ki bir zamanlar
gibi onlar yiyormuş.
Bir zamanlar hayır öyle değil.
Zamanında alıp buraya getirmiş olabilirler mi?
suyun altında mı anlamına geliyor?
Düşündüğümüz şey şu anki körfez buralara kadar geliyor. Hatta Elmalı'da bir limanın olduğu düşünülüyor.
Ha. Evet.
Yani aşağıda da dehlizin olma sebebi yani şey amacı şey yani nasıl diyeyim ben size?
Şu tarafa gelsene de.
Su çekmek için aslında yani kullanılıyor.
Karşıdan göstersen daha iyi olur kardeşim.
O halde bu liman mı?
Yani bu deniz kabuğunun aynı zamanda kullanım amacı da harç içine kuvvetlendirmek için kattıkları bir malzeme oluyor.
Aa, şimdi oldu.
Ezip bunu kullanıyorlar.
Dedim ya sana işte. Toplayıp getirmiş olabilirler diye.
Bu arada çimento değil de horasan harcı mı kullanıyorsun şu an?
Evet, horasan harcı. Evet.
Dikkatimi çekti de. Horasan harcı.
Bu Horasan harcı dediğin şey mi abi? Kirli toprakla alakalı bir şey.
Ya yumurta akına kadar içine.
Yumurta akına kadar gidiyor evet.
Vay be.
Sertleştirmek için daha sağlam olsun diye.
Ya ne kadar süre sonra burası güzel bir hale gelir?
Şu anlık ilk etaptaki amacımız tamamen sur hattını ortaya çıkarmak yani başka bir şey değil.
Ha, değil mi? O üzerine gelen topraklar vesaire, sonradan gelen rüzgarla.
Evet.
Sence rüzgarla mı bu o kadar yıl sonra gelmiştir böyle?
Onu da sorduk bu arada. Bu toprak nasıl olur da 1000 yıl da olsa bu yapının üzerini kapatabiliyor? Kafamı çok kurcalıyor örneğin.
Burasının eğimiyle alakalı bir şey. Mesela çok eğimli olduğu için yağan yağmur toprağı sur hattına kadar getiriyor.
Getiriyor.
Zaten devirme veyahut da yıkılmanın sebebi tamamen akıntının verdiği kuvvet güç yani.
Siz ekstra bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Arazinin.
Sadece hattı ortaya çıkartacaksınız.
Şimdi ilk etapta bu, ondan sonra evet, ilk etap bu, ikinci etap tamamen şeylere yoğunlaşacağız.
Birinci hedef o. Ha.
Daha derine şey, daha bilimsel
Şimdi burası finalde ne haline gelmiş olacak?
Çekiyoruz ama
Ha, bir mahsur yok değil mi? Tamam.
Yok yok, sorun değil.
Peki.
Şimdi burası kale haline gelecek.
Hatlar ortaya çıkacak.
Şu anda hatları açığa çıkarttık zaten. Bu seneki projemizde bu vardı. Bunun tamiratı devam edecek. Bu duvarlar mümkün olduğu kadar tamir edilecek, sağlamlaştırılacak. Ondan sonra restorasyon aşamasına geçilecek. Belli yerlerde normal kale görüntüsüne kavuşacak şekilde duvarlar iyice yükseltilmiş olacak.
Abdülkadir Bey, bizim bu bölgede yani sadece burası değil işte ta Seydikemer'e kadar böyle antik kentler var. Bu Karya Krallığı'nın hüküm sürdüğü topraklar buralar.
Tabii Karya halkı diyelim, krallık demeyelim. O dönem dönem değişiyor çünkü.
Tamam. Hı hı.
Bu bölgede yaşayan insanlar yani en eskiden beri Karya halkı diye geçiyor. Bunlar bazı dönemlerde krallık kurmuşlar ama normalde her kent kendisi ayrıdır antik çağda.
Yani bu bütün bölgeyi. Evet.
İdyma kenti kendisi bir devlettir. Kaunos kendisi bir devlettir.
Hmm. He.
Bunlar bir ihtiyaç olduğunda birbiriyle paslaşır. Ama nasıl ki bugün Türkçe konuşan halklar falan diyoruz ya. Yani bütün bu Muğla civarındaki antik kentler aslında aynı kültürden, aynı insanlardır.
Tamam.
Ama Halikarnassos ayrı başlı başına bir devlettir. Burası ayrı bir devlettir.
O zaman şöyle mi diyoruz? İşte Kaunos, İdyma, Halikarnas bunların hepsi de Karya Krallığı altındaki
Karya halkı, Karya kültürü.
kültür altındaki yerleşimler yani.
Ha. Belli bir dönemde yerel şeylerimiz var, krallıklarımız var. Belli dönemde Roma geliyor, İskender İmparatorluğu var, onun generalleri var.
Hı hı.
Ama kültür, halk çok fazla değişmiyor.
Yani kazı esnası bir yolculuktur. Bu yolculukta da karşınıza çıkan bir şeyler de oluyor değil mi? Yeni bir şeyler de oluyor yani.
Tabii ki. Gelip geçerken görmüşsünüzdür. Duvarı kazarken bile onun yanında yapı mekan duvarları çıkıyor.
Bir şey çıkıyor. Evet, evet.
İşte orada bir tane Osmanlı evi var. Öbür tarafta Osmanlı evi var. Beylikler Selçuklu dönemi çok etkinmiş örneğin. İlk başladığımızda.